Heyecanlı bir yerde kalmıştık. Gökhan Hocam, evet. Tam seri cinayetlerden bahsediyorduk ve aslında evet belki zor zor bir konu.
Çok.
İnsanlara çok merak, böyle polisiye gibi geliyor. Sanki daha uzakmış gibi geliyor. Uzak bir kavram. Amerikan işte dizilerinin, filmlerinin içeriğiymiş gibi geliyor ama aslında var olan ve çok ağır ve zor bir konu.
Evet, evet. Evet ve işte sizin sorduğunuzu tabii ki özellikle sorduğunuzu biliyorum ama bunu böyle mizaha alınacak şekilde Türkiye'de niye seri katil yok hocam falan.
Evet.
Hani niye Türkiye...
Değil mi? Hep bu soru geliyor size.
Evet, biz onlar Türkiye'de niye kutu kola yok falan diyorduk işte onun gibi bir şey herhalde.
Bizim niye yok?
<laughs> Bizde niye yok?
<laughs>
Sanki özel bir eksiklik bu yani. Tabii gülerek konuşuyoruz bunu. Konu pek gülünecek bir şey değil.
Evet. Gülünecek değil.
Birazcık işte ferahlatmak için hepimiz kendimizi birazcık da Sevil Hoca ile uzun zaman sonra bir araya geldik. Onun getirdiği keyif de var bende. Bunun getirdiği bir şey de olabilir. Bu konu insanları en fazla terörize eden konulardan biridir. Önemi buradan kaynaklanır. Düşünün ki bir Birleşik Krallık, bir karın deşen Jack, yani Jack the Ripper olayıyla o kadar süre meşgul olmuştur ki o akut dönemde ve hala meşguliyeti de devam etmektedir.
Hala meşgul. Hala meşgul.
Hala evet,
İnanılmaz yani, inanılmaz. Onların duruma yaklaşımındaki garipliklerinden kaynaklanmaz sadece. Bu toplum ağır derecede müteessir olur durumdan. Travmatize olur, örselenir. Orada da belirsiz bir tehlike var. Çünkü biz şuna alışırız. Bu paketten bahsettim ya. İşte kıskanan adam işte karısını öldürdü. Ha tamam işte kıskançlıkmış mesela, öldürmüş. Tamam, konuyu paketledik, ayırdık kenara. Ne insanlar var, olur mu öyle şey? Bıdı bıdı bıdısını da yaptık. Mesele bitti. Oysa ki biri var ortalıkta, birilerini öldürüyor. Hiç tanımadığı insanlar, neredeyse tamamına yakını. Ve niye öldürdüğünü de anlayamıyoruz. Ortada böyle bir sebep yok yani.
bir motivasyonu yok dışsal olarak.
Hani hırsızlık görünüşte yok. Görünüşte yok yani, hırsızlık maksatlı değil. Hani seksüel bir cinsel saldırı maksatlı gibi dursa da bir bakıyorsunuz ki cinsel saldırı hak etmediği kadar hunharca, canavarca işlenmiş bir cinayet var. Üstüne üstlük bir de oyun oynar gibi hiç iz bırakmamış, üstünde bir takım işaretler bırakmış, bir de sokağın ortasına bırakmış, parkın ortasına bırakmış, gidin bulun der gibi. Dolayısıyla insanları çok ürkütür. Çünkü nereden gireceğini kestiremedikleri bir tehlikenin ortasında hissederler. Bu yüzden çok ilgi gösterirler. Tabii ki polisin ya da kolluğun genel olarak yaptığı çalışmalarda çok zor yakalanabildikleri için türlü sebeplerle, hocam çok daha iyi bilir o sebepleri, ondan sonra zor yakalanırlar.
Evet.
Evet, çünkü faili meçhul cinayetler zaten zordur. Böyle bir durumda daha da zordur çünkü mağdurla fail arasındaki ilişkiyi kurmakta zorlanırsanız görünüşte bir şey yoktur. Karısı değildir, kocası değildir, şusu değildir, busu da değildir.
Bir sebep yok gibi görünür. Hı hı.
Alışıldık motivasyonların dışındaki bir motivasyonlar.
Nedir?
Derin ruhsal motivasyon. Hepsininki değişebilir. Bazıları
Peki ortak bir özelliği yok mu? Bu suçluların yani genel olarak ortak bir özelliği yok mu? Bir kişilik bozukluğu gibi işte, psikopatlık gibi.
bakın siz de istiyorsunuz, gördünüz mü? <laughs> Siz de arıyorsunuz.
<laughs> Hep bir şeyi aramak, yani tanımlamak için, kavramsallaştırmak için ihtiyacımız var.
İlla bir paket vereceğim size de. Bazı sistematizasyonlar var tabii ki, evet. Bazı sistematizasyonlar var ama yapılan çalışmaların bilimsel olduğunu söylemek çok zor.
Evet.
Üstüne üstlük akıl hastası olmayan grubu kastedersek eğer, onlar bir de üstüne üstlük bir de gücü ve kontrolü elinde tutmayı çok sevdikleri için yakalandıktan ve suçunu bir miktar itiraf ettikten sonra ortalığı gürültüye boğarlar.
Hı.
Yani gayet böyle kontrollü, işte poliste, mahkemede artık tüm dünya bir sahne olur onlar için ve her türlü hikayeyi anlatabilirler, her türlü yanıltıcı şeyi söyleyebilirler, güvenemezsiniz. Kaldı ki siz de biliyorsunuz mesleğiniz itibariyle. İnsanlar size samimiyetle bir şeyler anlatmaya gelirler.
Evet.
Yıllarca da anlatırlar.
Evet.
Siz de ona yardım edeceksiniz hesapta. Ama 5 yıl sonra bir bakarsınız ki hiç anlatmadığı bir şey anlatmış. Aklına o zaman gelmiş ya da sizden saklamış. Yani size dürüst bir şekilde ne olup bittiğini anlatacak diye bir kaydı da yok samimiyse bile. Dolayısıyla datalar çok güvenilmezdir. Fakat derin ruhsal motivasyonlarla alakalıdır. Biz daha çok spekülatif şeyler söyleriz onun hakkında.
Hı.
Diğer tanımlamalar da biraz eski ve eksiktir. Var tabii birçok tanımlama.
Tabii birçok şey var. Mesela bu sizden duymuştum sanırım. Edgar Allan Poe'nun geveze yürek diye, geveze yürek diye bir kavramı var.
Peki.
Hani yani anlatmak istemesi.
Bir öyküsü var, öyküsü var. Ha. Anlatmak istiyor. Ama bu seri katillerin çoğu anlatmak istediği için değil, bir suçluluktan değil.
Ya da mekana tekrar geri dönmek.
Evet.
Hocam da hep ondan bahsediyor. Yani bir dönmek veya
Dostoyevski'de de öyledir. Suç ve Ceza'da da öyledir. Yürek gevezedir tabii ki. Yani bu, ama buradaki o değil. Buradaki bir taraftan bulunmak ister. Bunu ben yaptım mı yaşamak ister yani.
bir yandan saklanmak isterken.
Tabii çünkü eylemi onun ruhsal sıkıntısının fiziki görüntüsüdür bizim inandığımıza göre.
Hmm.
İşte o yüzden kriminalistik çok önemlidir mesela. Oradaki dataların değerlendirilmesi ve doğru yere yerleştirilmesi derin ruhsal eylemle ilgili doğru yorum yapmamızı kolaylaştırır hocam.
Evet. Hocam.